Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine elimde böyle düz renk bordo bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel beğendiğim örneklerden birini paylaşacağım. Eğer fırsat bulabilirsem bu örnekle bu yazmanın kenarını tamamlamayı düşünüyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı yakından göstereyim size. Yazmamın markası Reyyan. İkişer zincir çekerek tığladım. Delinmeden oldukça düzgün şekilde tığlandı. Siz de tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim tığlama ile ilgili bütün detaylarımı paylaştığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum tüm yazmalarımı. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka 790 numara bordo. Tam yazmamla aynı renkte. Sarı ipim de yine Altın Başak 347 numara sarı. İkisinin böyle yan yana güzel durduğunu düşündüğüm için bunları tercih ettim. Kullandığım tığım da arkadaşlar şöyle göstereyim. 21 numara bir tığ kullanacağım bugün. Bu modeli ben daha önce yapmıştım. Çok eskiden, yani 5 yıl kadar önce. Ama videonun netliğinde bir sıkıntı var sanıyorum. Bir takipçim tekrar çekebilir misiniz diye rica etmişti. Zaten annemi de bu örnekten yapmayı düşünüyordum. Bu nedenle hem örneği başlayalım hem de takipçilerimizle paylaşalım diye düşündüm. Şimdi bu örneğin şöyle bir zorluğu var. İki ipi aynı anda yürütmek gerekiyor. Şimdi ben de o şekilde başlayacağım. Hemen örneğimizin yapılışına başlayalım. Önce sarı ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan modeli ilerletirsiniz. Geldim. Tığ battının altından önce sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sonra geldim. Başlarken sık iğnenin içinden başlıyoruz arkadaşlar. Sık iğnenin arasına giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada küçük bir trabzan yaptım. Buradaki trabzan özellikle küçük olmalı. Küçücük. Sonra yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine bir defa doladım. Şimdi biraz önce yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Yine trabzanımı küçük tutuyorum. İkişer ikişer çıktım ama eğer trabzan uzun olursa zaten bu yuvarlak görüntüyü sağlayamayız. Bu nedenle küçük olması önemli. Ona özellikle dikkat ediyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Burada bir defa doluyorum, geldim. İkişer ikişer çıktım bu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hep en son yaptığımız trabzanımızın önünden girerek minik trabzanlar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane yapmamız gerekiyor üst üste. Şu an benimki 5 oldu. 6.yı yapıyorum.
Yedinciyi yaptım. Yine 5 zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. 8. Üstüne bir tane zincir çektim. Şimdi 8 tane bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Yaptıktan sonra şimdi geliyoruz tığ battığımıza. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane boş bırakıyoruz. 6.dan tutturuyoruz. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Bu şekilde yaptık. Şimdi ipi burada bırakıyorum. Zorluğu bu şekilde, bu yönden oluyordu. Bir sarı bir bordo döndüre döndüre devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bordodan başlıyorum. Bordo ipime geçtim. Yine az önce başladığımız gibi ilmeğimi oluşturdum. Bu sefer arada 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakmıştım. Şunu arkaya doğru yatıracağım. Arada kalan 1, 2, 3.'den, yani 2 tane sağda 2 tane solda tığ battı kaldı. 3.'den giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Aşağıya ipimi tutturduğum sık iğnemin arasından girdim. 2, 2 çıktım. Yine üstüne 5 zincir. Yine bir defa doladım. Son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Yine 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. 2, 2 çıktım. 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu şekilde son yaptığımız trabzanımızın önünden giriyoruz. Minik minik trabzanlar yapıyoruz. Şu anda 2, 4, 5 olmuş benimki. Yine 5 zincir çektim. 5 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapalım. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar üstüne bir tane zincir çekelim fazladan. Bu yaptığımı arkada bırakıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Bordo ipim arkada kalacak. Sarı ipimin önde olduğundan emin oluyorum. Şöyle hem tutturmuştuk hem de sarı ipin örülecek olan bölümünü de ön tarafa geçiriyorum. Sonra yine bordo ipimi sayıyorum şimdi dibinden. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane boş bırakıp 6.dan tutturmuş oluyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Böylece ortada kalan tığ battıya da sarı rast gelmiş oluyor bu şekilde ayarladığımızda. Şimdi sarı ipime geçtim. Bordo ipim şimdi bu şu anda arkada kaldı ama tutturmadan önce onu öne geçireceğim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. Yaptığım sık iğnemin arasından giriyorum. İlk seferde sık iğnenin arasından girmek gerekiyor. 2, 2 çıktım. Böyle küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Buradaki yaptığım trabzanın küçük olması önemli. Yine 5 zincirimi çektim. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Trabzanımı yapıyorum. 4 oldu. 5 tane zincir çekelim. Bir kez dolayalım. Son yaptığımız trabzanımızın önünden girerek yine minik bir trabzan yapalım. Yine aynı şekilde. Toplam 8 tane olacak burada zincirimiz. 2, 4, 6 oldu. Yine 5 zincir çektim. Bir kez doladım. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 5 zincirimi çektim. Son trabzanımı da yaptım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Şimdi burada tutturmadan önce bordo ipimin örülecek olan kısmının önde olduğundan emin oluyorum. Aşağıdan tığ battıları saymaya başlıyorum. En son sarıyı kullandım. Sarının önünden 5 tane sayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. de bordoyu tutturmuştum. 4, 5, 6.dan giriyorum. Bir tane üstüne zincir çekelim. Böylece şöyle birbirine sarılarak gitmiş oluyor arkadaşlar. Ya hepsi, ya tüm sarılar arkada ya tüm bordolar önde olmamış oluyor böyle yapıldığı zaman. Şimdi yine bordo ipime geçiyorum. İpimin önde kaldığından emin oluyorum. Yoksa örmek çok zor olur bizim için. Bir süre sonra zaten örülmez. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. En son burada yaptığım sık iğnenin içinden giriyorum. İpim arasından geçti. Tekrar yapacağım. 2, 2 çıkıp burada minik bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine aynı şekilde. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere doladım. Trabzanların küçük, zaten yaparken fark edeceksiniz arkadaşlar. Trabzanı uzattığınız zaman bu yuvarlak görüntü oluşmuyor. Bildiğim bir örnekle ilgili bildiğim bütün püf noktalarını sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu da o püf noktalarından bir tanesi. Şimdi hemen Yine 5 zincirimi çektim. Geldim son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 5 tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doluyorum. 6.'yı yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 7.'yi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez doladım. 8. bitti. Şimdi yine üstüne bir zincir çektim. Sarı ipimi ön tarafa geçirdiğimden emin oluyorum. Özellikle örülecek olan bölüm. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.dan sık iğne ile tutturuyorum. Böylece şöyle sarılarak devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığım bölümü. Ben şimdi bu örneğimi biraz uzatacağım, büyüteceğim. Sonra da size ütüleyerek göstermek istiyorum. Ütülerken neye dikkat ediyorum, nasıl düzeltiyorum halkalarımı onu da göstereceğim size. Ben oyamı bu şekilde birazcık arttırdım. Ütüyle hafifçe sizin için düzelttim. Bütün halkaların benzer büyüklükte görünmesi için ne yapıyorum onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer şu an benim elimdeki tığın ucu kırık değil ama ucu kırılmış bir tığınız varsa bu gösterdiğim bölümü yaparken daha rahat yapabilirsiniz. Teker teker hepsine bu şekilde giriyorum. Teker teker hepsine. Şu anda ben biraz önce ütülemeden önce buna bu şekilde hepsini düzelttiğim için ben rahatça giriyorum ama tek tek hepsini ayarlamak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle dibinden tutun. Hepsinin eşit büyüklükte açılması gerekiyor. Tabii benimkinin ucu olduğu için biraz takıldı ama ucu kırık olunca daha iyi oluyor. Bu böyle bütün bir yazmanın kenarı böyle yapılır mı diye soran bir takipçim vardı, bir abonem vardı. Ona söylemiştim ben. Daha önce ben bu modelden yaptığımda yazmanın kenarında ütülemeden önce bütün bir yazmanın kenarını böyle düzelttim. Ondan sonra ütülemiştim. İlk ütü çok önemlidir. Zaman zaman da söylüyorum yeri geldikçe. Eğer bir oyanın ilk ütüsü güzel yapılmazsa, yanlış yapılırsa daha sonra onu düzeltmek maalesef bazen mümkün bile olmuyor ya da çok oyalıyor. Bu nedenle ütüye dikkat edin. Benim tavsiyem o şekilde. Hemen şöyle bir son defa göstermek istiyorum. Yakın plan fotoğrafı video numarası ile birlikte Instagram'da olacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyim. Çok sevilen bir model, hanımların hoşuna giden modellerden. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum.